Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sihirli Peçete adlı bir etkinlik yapacağız. Bu etkinlik için malzemelerimiz tabii ki peçete, sonra keçeli kalemler ve tabak, su dolu tabak.
Allah. Allah.
Şimdi bu etkinliği yapmak için ilk önce peçetemizi alıyoruz ve siyah keçeli kalemimizle üstüne istediğimiz bir resmi çiziyoruz. Arkadaşlar. Şöyle ben kiraz çizeceğim. Şöyle yuvarlak çiziyorsunuz. Öyle.
Allah yapsın.
Evet. Şimdi böyle yaptıktan sonra üstünden noktalarla geçeceğiz. Altına geçmesi için, tam buraya geçmesi için üstüne nokta nokta yapacağız. Bizim püf, püf noktamız noktalar.
Rabiş.
Böyle nokta nokta. Şimdi gördüğünüz gibi altında noktalarımız çıktı. Şurayı da yapalım.
Rabiş.
Evet. Gördüğünüz gibi noktalarımız çıktı. Şimdi bunların içini boyayacağız. Kırmızıyı alalım. Kırmızı hangisi ayrış? Bu. Evet. Şimdi kırmızıyla bu alttaki yeri, yani bak bu çizdiğimiz yeri değil, altta geçen yeri boyuyoruz. Ne çizdiyseniz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Evet, şöyle. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu böyle kapatıyorsunuz. Ben bu arada bir sürü örnek hazırladım. Böyle bir sürü. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl uygulandığını göstereyim etkinliğimizin. Buradan mesela ee, bir güneş alalım. Şimdi bunu böyle, yani ilk çizdiğimiz tarafı, boyalı olmayan tarafı suyun ön tarafına denk gelecek şekilde böyle bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kendi kendine boyanıyor.
Şimdi bunu çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim, büyük kuzenim yapacak. Buradan hangisini istiyorsun Ayruş?
Kiraz.
Kiraz mı? Tamam. Şimdi bunu böyle koy.
Ben yapıyorum sen.
Gördüğünüz gibi o da kırmızı oldu. Hemen alalım bunu da.
Benim de.
Şimdi
Küçük kuzenim.
küçük kuzenimize yaptıracağız.
Zaten suyu bitmek üzere.
Elleri ıslak ama Rabi şimdi bunu böyle koy buraya. Hadi al. <laughs>
<laughs>
Neyse ben koyuyorum.
Koy.
Bir, iki, üç.
Üç. Ay.
Bak. Evet arkadaşlar, çok güzel bir etkinlikti. Bir dahaki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.